Adana köprü başı, Adana köprü başı, otur saraya karşı, otur saraya karşı. Gel beraber gezelim, gel beraber gezelim, dosta düşmana karşı, dosta düşmana karşı. Vur çapayı çapayı, vur çapayı çapayı, vur kazmayı kazmayı, vur kazmayı kazmayı. Yar başına bağlamış, yar başına bağlamış, oyalı da ipek yazmayı, oyalı da ipek yazmayı. Vur çapayı çapayı, vur çapayı çapayı, vur kazmayı kazmayı, vur kazmayı
Komutan! Görüyor musun bak resmen yıllar sonra birbirlerini buldular.
Maşallah çabucak da uyum sağlamışlar birbirlerine.
kazmayı. Yar başına bağlamış, yar başına bağlamış,
Kan bu tabii, çekiyor.
Bozok kanı bu komutan, bozok kanı.
oyalı da ipek yazmayı, oyalı da ipek yazmayı.
Dünyanın iki ayrı ucunda da olsalar kanları birbirlerini çeker.
Haydi bakalım kardeşleri üçleyelim haydi.
Oyna oyna oyna. Oyna.
Ya dünürüm. Yeni dünürüm de ben de oynamayayım mı ya?
Gel gel. De haydi lan ne seyrediyoruz, kalkın. Kalk lan. Kalk kalk kalk.
Haydi hoppa.
Hadi amca.
Ya kaldır kolları benim amcam öyle yeni gelin gibi değil haydi.
İçinde çit, elinde altın elinde altın hem sararmış hem
Burası Adana amca, sal kendini, sal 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 sal.
İskender Beyciğim, çekinmeyin efendim, çekinmeyin.
solmuş, hem sararmış hem solmuş.
Ben de ilk geldiğimde çok çekiniyordum ama sonra kabak çiçeği gibi açıldık maşallah.
Ama doğru valla. ADANA MERKEZ patlayacak herkes.
Çapayı çapayı,
Ya benim babam, sen iyi ki yapmışsın bu İskender'i.
kazmayı, yar başına bağlamış, yar başına bağlamış.
Baksana, pek bir mahzun, pek iyi bir insana benziyor.
Yayla gülümün huyunun güzelliğini almış İskender. Allah bir daha bizi ayırmasın benim oğlum.
Çapayı çapayı, kazmayı, vur kazmayı kazmayı.
İnşallah, İnşallah bir daha hiç ayrılmayız.
Yar başına bağlamış, yar başına bağlamış, oyalı da ipek yazmayı, oyalı da ipek yazmayı.
Hadi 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 hadi.
Ay doğar ayazlanır, ay doğar ayazlanır, gün doğar beyazlanır, gün doğar beyazlanır. Gelin olacak kızlar, gelin olacak kızlar, hem gider hem nazlanır, hem gider hem nazlanır.
Haydi titre telliye, haydi Fatma hayriye, çapkınlıktan usanmaz,
Ya
Vallahi çok yoruldum ya.
Ne oldu benim kardeşim, yoruldun mu?
Vallahi hayatımda ilk defa oynadım desem yeridir ya.
Nasıl yani ya? Kendi düğününde oynamadın mı ki ne?
Ya benim abim, benim şimdi fukaralıkta ne düğünü yani? Benim Gülistan'a gelinlik bile giydiremedim ki.
Ya ben 3 tane yedirdim de ne oldu ki ne sanki ya? Ne kazandım? Boş ver, sıkıntı yok.
Vallahi helal olsun sana ya. Ben bir tane karının boğazını doyuramıyorum. Sen 3 tane doyuruyorsun. <laughs>
Ya sen yat kalk da Allah'ına dua et fukara oldum diye. Ben ne bu mal mülkten, ne bu konaktan, ne bu karılardan bir türlü kurtulamadım. Bırakayım dedim, bırakamadım. Hepsi yapıştı kaldı üstüme.
Ya bunlardan insan kurtulmak için şimdi uğraşır mı ya bunlardan kurtulmak için?
Ya sen burada daha yenisin. Bu konakta geçir bakalım birkaç gün, dediğime gelirsin. Haydi haydi oyuna devam.